Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatıma. Bugün yanımda güzel arkadaşım Beyaz Gömlek var. Beyaz Gömlek, arkadaşlara el sallamak ister misin? Hoş geldin. Evet arkadaşlar, bugün Beyaz Gömlek yanıma geldi ve dedi ki Fatıma, bir tane kukla yaptım. Adı Sporcu. Gördüğünüz gibi. Adı Sporcu. Ama ben sana malzemeleri söylemeyeceğim. O malzemeleri kendin bulacaksın. Senin kutunda var dedi. Bu malzemeleri sana söylemeden acaba sen bunları yapabilecek misin? Bence sen bu kuklanın benzerini yapamazsın dedi. Sizce arkadaşlar yapabilir miyim? Evet dediğinizi duyuyor gibiyim. Ondan sonra dedim ki tamam, hadi bakalım başlayalım o zaman dedim ve videoya geldik. Arkadaşlar, videomuzun tam içeriğine dönmeden önce bu kuklanın aynısını evlerde sizler deneyin. Ve bu denediğiniz kuklayı resmini çekin ve aşağıda açıklamalar kısmında vereceğim adrese yollayın. Daha sonraki videolarımızda bu resimleri ben de en arka videosunda paylaşacağım. Evet arkadaşlar, hızlıca vakit kaybetmeden başlayalım. Bence bu kuklada ip kullanılmış. Saçları ipten. Peki başka ne var? Kurdele kullanmış. Doğru gidiyor muyum sence? Beyaz gömlek. Gidiyormuşum. Düğme kullanılmış gibi. Kağıt, renkli kağıtlar var. Dondurma çubuğu benziyor. Biz buna abeslang diyoruz. Abeslang kullanılmış olabilir. Kalem kullanılmış, çizilmiş. Bir de genel hattında bir rulo var. Rulo var, başka bir şey görünmüyor. İpleri de var. Hadi o zaman ben genel olarak başlayabilirim. Evet, şimdi ben bir rulo çıkarıyorum. Yapıştırıcı. Kesinlikle, çünkü yapıştırıcısız nasıl yapıştıracağız biz? Bir pompon aldım. Renkli kağıtlarımı çıkarıyorum. İpi buldum mesela. Böyle saçı da iptenmiş bu kuklanın. Ben de bir tane sevdiğim bir ipi çıkardım böyle. Daha sonra kurdele çıkarıyorum. Umarım doğru gidiyorumdur. Beyaz gömlek, sen ne dersin? Bakın dondurma çubuğum da burada. Doğru gidiyorsun diyor valla. Evet, başka ne var? Gözü kalemden yapmış ama ben bir farklılık katabilir miyim beyaz gömlek?
Benim kutumda katabilirsin diyor. Benim kutumda düğmeler var. Böyle güzel düğmelerden göz yapabiliriz bence. Daha sonra kollar yapmış. Tabii benim kolumu eğer yapabilirsem bunu yapabilirim. Ama bence o düğmenin aynısından da bulabilirim diye düşünüyorum. Bulamasam da başka çare yok. Hadi o zaman hızlıca geçelim. Bence ilk önce dış kabını yapmışsındır. Renkli bir, sen yeşil kullanmışsın. Ben de bunu renkli kağıtla dolayıp ve bunu yapıştıracağım. Ben mavi istiyorum. Maviye kağıdımı sarıyorum. Evet, bunu sarıyoruz ve yapıştırıyoruz. Evet, yaptık gördüğünüz gibi. Bundan sonra kurdelemizi yapalım bence. Kurdelemizi de kısa bir kurdele almış sporcu arkadaş yapacağız bakalım. Bir makas, makasımız kaybolmuş. Artık bunlara da renkli kağıtlara da gerek yok. Kullandım. Makasla şu şekilde uzun bir şekilde kesiyorum. Bu kesme işlemini anne ve babalarınıza yaptırabilirsiniz. Eğer yapabiliyorsanız siz yapabilirsiniz. Evet, şimdi bunu bu tarafa bu şekilde başına sarıyoruz. Evet arkadaşlar, kurdelemizin bir tarafını böyle uhuluyoruz. Yapıştırıcımızı sürdükten sonra bunu rulomuzun tam baş kısmına sarıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapıştırdım kurdelemi de. Peki bundan sonra ne yapmış olabilir? Neler eksik? Kollar eksik. Onları rulodan geçirmek için kesinlikle yanlarına bir delik açılmıştır. Hemen buradan delikler açıyoruz iki tarafına. Bunu delebilmek için de böyle çöp şişler var. Ucu sivri. Bununla her iki yanına da delikler açıyoruz. Gördüğünüz gibi bir delik açtım. Daha sonra ikinci deliği de açıyorum. Gördüğünüz gibi karşılıklı kolların gelebileceği boşluklar oluşturdum. Şimdi sıra kolları nasıl yapacağız? İlk önce ben ipimi alıyorum ve düğmeme geçiriyorum ipi.
Evet arkadaşlar, ipimizi bir tane boşluktan girdirdik. Diğer boşluktan da çöp şiş sayesinde diğer taraftan aynı ipi çıkarmaya çalışıyorum ve çıkardım. Evet arkadaşlar, şimdi düğmemizi buraya takacağız. İp yardımıyla tabii ki de bunu yapıyoruz. Vaktinizi çalmamak için tabii ki de biz hızlandırılmış versiyonunu koyacağız şimdi. Bakın. Burada kolu yaptım bence. Sence nasıl? Beyaz gömlek. Bence oldu. Şimdi diğerini takıyoruz ve geliyoruz. Evet arkadaşlar, kollarını yaptım gördüğünüz gibi. Hem de istediğimiz gibi oynatabiliyoruz. Çok güzel bir kukla ile oldu diyebilirim. Peki bundan sonra ne olmuş olabilir? Bence saçı var. İlk önce saçını bitirelim. Saçını yapmak için de pompon yapmış. Gözümden kaçmadı beyaz gömlek. Evet. Şu an 3 parmağıma sarıyorum. Pompon yapımını öğretmiştim biliyorsunuz. Evet, pompon yapımını biliyoruz. Ben bolca saracağım çünkü ne kadar çok ip yaparsak o kadar saçımız bol olur. Evet. Bunu bırakıyorum. Ne yapıyorduk? Bir makas alıyorduk. Buradan hem bağlayacak ipimizi kesiyoruz. Daha sonra bunu tam ortasından bağlıyorduk. Umarım doğru gidiyorumdur beyaz gömlek. Arkadaşlar bunu sizler de evlerinizde deneyin. Çok eğlenceli bir etkinlik olmuş oluyor. Hem de evde kuklalarımız olmuş oluyor. Hemen bunu karıştırıyorum. Bakın fazlalıklar oluyorsa da saçları düzeltebilirsiniz. Evet, hemen çöplerimizi alalım. Ve bunun saçını bastıralım. Nasıl oldu sizce? Şöyle yapayım. Evet. Oldu bence. Ben çok hoşuma gitti. Bu renklere de bayılıyorum bir de. Evet, şimdi ne kaldı sırada? Gözler, ayaklar. Sen kıyafet de yapmışsın beyaz gömlek. Gözümden kaçmadı. O zaman bence yapıştırıcıyla ilk önce gözlerini yapabiliriz. Ne diyorsun? Bence yapılabilir. Hemencecik Şöyle yapıştırıcımızı bolca sürüyoruz düğmemizin arkasına. Ve bunu yapıştırıyoruz. Daha sonra diğer göz. Buraya yapıştırıyoruz iyice. Ve yapıştırıyoruz. Bunlar göz çevremiz oluyor. Tabii içine de beyaz. Evet, içine de göz belli olsun diye düğmemiz gözlerimiz oldu yani. Nasıl oldu? Bence çok tatlı oldu. Buna tabii ki de kalemimizle ağızla çizeceğiz ama ondan önce ayakları da yapalım ve bitirelim. Ayaklar için ben içine geçirmelik böyle pompon koydum. Tabii bunu ilk önce ikiye kıracağım. Bunu makasla da yapabilirsiniz. Tam ortadan ikiye bölmemiz için. Evet, kırdım. Gördüğünüz gibi. Ve bunu şu şekilde pomponumuza yapıştıracağım. Tabii onu yapmadan önce bunu boyayalım ki güzel bir renk olsun ayaklarımızda. Evet, şimdi boyamak için mavi bir kalem aldım ve bunu güzelce boyuyorum. Tabii siz istediğiniz gibi boyayabilirsiniz bunları. Bunları resimlerini çekip evde yapıp bana açıklamalar kısmında vereceğim adrese de o resimleri atın ki diğer bölümlerde, diğer kukla yapımlarımızda ya da farklı videolarımızın arkasında Sizden Gelenler adlı bölümde yayınlarız. Evet, şimdi ayaklarına yapıştırıcı sürüyorum ve pomponumuzu görünüyordur. Evet, bu şekilde istediğiniz şekilde yapıştırabilirsiniz. Şu şekilde ben bastırıyorum. Evet, ayaklarımız bu şekilde. Ben hemen içine girdiriyorum tabii. Başka şekilde de olabilir. Evet, ayaklarımızı yaptık. Ondan sonra kalan ne kaldı bakıyorum. Aa, bir kalem lazım bize. Çizim kalemimiz lazım. Siyah bir kalem ve burun ve gülen bir ağız yapalım.
Bunu kağıtlardan da yapabilirsiniz. Evet. Ay. Sanki oldu mu ne? Evet. Çok da güzel oldu gibi. Evet evet. Arkadaşlar gördünüz mü? Sence başardım mı? Beyaz gömlek, sen ne dersin? Başarmışım bence. Çok da güzel oldu. Sporcu, yanına arkadaş geldi. Sen nasıl hissediyorsun? O da bayağı bir sevinçli herhalde. Kendine benzeyen biri daha buldu. Hemen bunları yan yana getirelim. Bence çok yakıştılar. Böylece güzelce sporlarını beraber yapabilirler. Evet, bugünkü videomuz buydu arkadaşlar. Birlikte kukla yaptık. Dediğim gibi sizler de evlerinizde bu tür kuklalar yapıp resimlerini çekip aşağıda açıklamalar kısmında vereceğim bir adres olacak. O adrese resimlerinizi koyabilirsiniz. Ve ben diğer videolarımda resimlerinizi paylaşabileyim. Çok da güzel olur bence. Hem evde güzel bir eğlenceli etkinlik olmuş olur, hem de güzel kuklalarınız olmuş olur. Evet arkadaşlar, Beyaz Gömlek ne diyorsun? Güzel bir iş çıkardın mı sence? Beyaz Gömlek de beğendi. Daha ne olsun? Evet arkadaşlar, çok güzel bir etkinliğin daha sonuna geldik. Evlerinizde güzel güzel eğlenceler diliyorum sizlere. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beyaz Gömlek, arkadaşlara hoşça kal deme vakti geldi. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Tabii bir dakika bir dakika durun. Kanalımı beğendiyseniz... Aa, durun yanlış söyledim. Arada oluyor tabii. Evet kuklalar, sizlere de söyleyeyim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.